Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği iki bin yirmi iki Eylül dönemi kurulan ve kapanan şirket verilerini açıkladı. ELAZIĞ'DA Eylül ayında kırk yeni şirket kurulurken on yedi şirket kapandı. Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği iki bin yirmi iki Eylül dönemi kurulan ve kapanan şirket verilerini açıkladı. ELAZIĞ'DA Eylül iki bin yirmi iki döneminde kırk şirket, on üç gerçek kişi ticaret işletmesi kurulumu gerçekleşti. iki bin yirmi birin aynı döneminde otuz iki şirket, on üç gerçek kişi ticaret işletmesi kurulumu gerçekleşmişti. iki bin yirmi iki Eylül ayında dönem içinde on üç şirket tasfiye işlemi gördü. Verilere göre ilde sekiz şirket ticari hayattan çekilirken bir kooperatif ve sekiz gerçek kişi ticari işletmesi ise kapandı. Geçtiğimiz Eylül iki bin yirmi bir döneminde ise dört şirket tasfiye işlemi görürken ilde sekiz şirket ticari hayattan çekilmişti. ELAZIĞ'DA Eylül ayında kırk yeni şirket kurulurken on yedi şirket kapandı. Elazığ'ın Ocak-Eylül döneminde iki yüz doksan iki şirket, altı kooperatif, altmış sekiz gerçek kişi ticaret işletmesi kurulumu gerçekleşmiş oldu. dokuz aylık dönemde elli iki şirket, altı kooperatif, elli gerçek kişi ticari işletmesi ise kapandı.